Şimdi Amerika'ya uzanalım. Dış politika uzmanı Ali Çınar'a soralım. Ne tür yaptırımlar bekleniyor? Ne konuşuluyor Amerikan medyasında?
Evet, biz de açıkçası bekliyoruz şu anda Dışişleri Bakanlığı ile Hazine Bakanlığı'nın yazılı bir açıklamasıyla Türkiye'ye CAATSA çerçevesinde yaptırımları bekleniyor. Türkiye saatiyle bugün yapılması bekleniyor. on iki tane madde vardı bu CAATSA'da ve CAATSA içinde yaptırım kapsamına alınan kişi kurumlara ihracat, ithalat bankası desteğinin kesilmesi, mal ve teknoloji ihracatı ruhsatı verilmemesi gibi e, hafif maddelerden ağır maddelere kadar var. Hatta SWIFT e, yani banka transferlerinin doldurulmasına kadar ağır maddeler de var. Finansal kurumlara yaptırım ama beklenti sembolik olarak örneğin e, Savunma Sanayi Müsteşarı İsmail Demir'e e, kişisel yaptırım. Mesela e, hatırlanacağı üzere Ekim ayında iki bin on dokuzda e, Trump'ın bazı yaptırımları e, olmuştu Rahip Brunson sonrası ve orada Savunma Bakanı'na, İçişleri Bakanı'na yönelik yaptırımlar oldu.
Hı hı. Adalet Bakanı'na.
Buna benzer Adalet Bakanı'na buna benzer kişisel yaptırımlar ağırlıklı bekleniyor. Ama muhakkak bugün Washington D C'de Türkiye aleyhine bir yaptırım paketinin açıklanması bekleniyor.
Ee, kaçıran seyircilerimiz için bu neyin, neyin e, yani buradan bir siyasi sonuç ya da nasıl bir sonuç bekleniyor Amerika açısından? Yani e, bu haberi ilk defa izleyen bir seyirci gibi niye yapıyor bunu Amerika? Neden?
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri CAATSA denen bir yasa çıkartmıştı ve bu yasada Rusya ile, İran'la, Kuzey Kore ile savunma alanında işbirliği yapan ülkelere yaptırım yapılmasını istiyor. Bu anlamda da Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin savunma sektöründe ve şu anda S dört yüz Rusya'dan alındığı için bu benim yasalarıma aykırı, Türkiye bir NATO müttefiği ve bu nedenle de ben yaptırım yapacağım, Türkiye'ye mesaj vereceğim e, uyarısında bulunuyor. E, tabii burada Kongre, Amerikan Dışişleri Bakanlığı ve Pentagon e, bir buçuk yıldır e, Türkiye'ye yaptırım olması konusunda baskı yapıyordu ve Başkan Trump Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilişkisinden dolayı yapmıyordu. Ama şu anda artık son noktaya gelindi. Yeni de savunma bütçesi e, onaylanmak üzere olduğu için Senato'da belki Trump veto ederim de, dedi ama Trump bundan önce e, gider ayak bu yaptırımı e, yapacağını e, görüyoruz. Hmm. E, dün de belirtilen Trump'ın Beyaz Saray'da bu yaptırım paketini imzaladığı ile ilgili içerikleri hala net değil ama dediğim gibi bugün resmi kaynakların bu yaptırımı açıklaması bekleniyor. Yani sözün özü Amerika, Türkiye'nin Rusya ile hiçbir alanda savunma konusunda işbirliği yapmasını istemiyor.
Bir taraftan da Türkiye'yi iyice Rusya ile yakınlaştırmama hassasiyeti de güdülecek. Anladığım, söylediklerinden anladığım çok ağır değil, hafif, kurumsal değil, kişisel yaptırımlar. Doğru mu anlıyoruz?
Evet, yani aldığımız bilgiler bu şekilde. On iki tane e, yaptırım maddesi var. Bunlardan en az beşini başkan seçmek zorunda. Bu beş olmayabilir, yedi de olabilir. Bunu göreceğiz. Ama en az beş tane yaptırım e, gelmesi bekleniyor. Açıkçası e, Veys Bey, Türkiye'de büyük ihtimalle buna benzer bir misilleme yapar. Yani Türkiye'de kişisel, sembolik, eğer sembolik yaptırımlar olursa Türkiye'de herhalde bir cevap verir diye bir beklenti de var Washington D C'de. Ama bu işte yaptırımlar oldu da bitti anlamına da gelmiyor. Amerika Birleşik Devletleri bu yaptırımlara devam da edebilir. Yani bu maddeleri genişletebilir de. O nedenle bu bir mesaj, uyarı niteliğinde olduğunu belirtmekte fayda var.
Takribi bir saat var mı? Saat kaç saat sonra açıklanır mesela?
Yaklaşık dört ile beş saat arasında açıklanacağı bekleniyor. Yani gün içinde, şu anda saat dokuzu çeyrek geçiyor Washington D C'de. Yani gün içinde bu yaptırım paketinin açıklanması bekleniyor. Ama Trump'la Dışişleri Bakanı Pompeo'nun kamuoyuna açık bir basın toplantısı veya toplantısı olmayacak. Anladığımız yazılı bir açıklama gelebilir bakanlık veya Beyaz Saray'dan.
Ee, çok teşekkürler Ali Cinar. Ee, yani bizde de yirmi iki, yirmi üçe doğru, belki yirmi bir gibi e, bu yaptırımları yayınlarımızda, bültenlerimizde izleyebilirsiniz.